Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ uberri'u nefsi innen nefse leemmâratun bis-sû'i illâ mâ rahime rabbi. İnne rabbi gafurur rahim. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, Yusuf suresi elli üçüncü ayet-i cellenin aydınlığında nefsü levvameden bahsedeceğiz. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ uberri'u nefsi. Yusuf peygamber Züleyha tarafından iftiraya maruz bırakılınca kendini savunmadan önce bu ayet-i cellenin mahiyetini ortaya koydu. Ben nefsimi temize çıkarmam. Ben nefsimi temize asla çıkarmam. İnnen nefse le emmâratun bis-sû. Şüphesiz ki mutlaka nefis insana fenalıkları telkin eder. Kardeşlerim, dikkat ederseniz Yusuf peygamber Allah'ın peygamberi olduğu halde kendi nefsi dalgalarını asla savunmamış. Ve nefsin fenalıklarını hatırladığından dolayı da nefsi levvame konumundaki durumu ortaya koymuştur. Elbette ki Yusuf peygamber Allah'ın peygamberi idi ve nefsi kamilerin ötesinde Cenab-ı Hakk'ın zimmetinde idi onun nefsi. Ancak bir beşer olarak ne diyor bize? Ben nefsimi temize çıkarmam. Çünkü nefis insan oğluna fenalıkları telkin eder. İlla ma rahime Rabbi. Ancak Allah'ın merhametinde olan insanlar müstesna. Nefsü emmare kime telkinatta bulunamaz? Allah'ın merhametinde olan kişilere telkinatta bulunamaz. Çünkü peygamberlerin nefisleri Allah'ın korumasındadır. İnne Rabbi gafurur rahim. Mutlaka ve mutlaka benim Rabbim günahları affedici ve ziyadesiyle insan oğluna merhamet edicidir. Evet kardeşlerim, Nefsü levvame, kişinin yapmış olduğu günahlarından dolayı nefsini telin etmesidir. Nefsini kınamasıdır. Nefsü levvame, nefsini ziyadesiyle kınayan, aşağılayan kişilerin nefsidir. Nefsü levvame sahibi olan bir mümin, henüz kendisini kötülüklerden men edecek duruma gelmemiş olmakla beraber, yaptığı kötü işlerden dolayı pişman olan kişinin nefsidir. Kardeşlerim, nefsü emmare sahibi olan bir insan, bütün hayvansal duygularla, hayvani duygularla düşü, bütünleşmiş kişilerin nefsidir demiştik daha önceki derslerimizde. Yani nefsü emmare sahibi olan bir kulun aklına asla günah ve sevap diye bir şey gelmez. Çünkü o insan zaten Kur'an'ın mesajlardan uzaktır. İlahi bütünlük içinde değildir. Kalbinde iman hakikati yoktur ki günahlarından dolayı kendini hesaba çeksin. Ancak nefsü levvame sahibi olan bir mümin her zaman kendisini hesaba çeken, nefsini telin eden mümindir. Kardeşlerim, Ağlarbaba Bayburdi rahmetullahi aleyh, bakınız ne kadar güzel buyuruyor. Aziz efendim, nefsü emmare hayvanların, münkirlerin, münafıkların ve mücrimlerin nefsidir. Mümin olan bir insan hayat dergahına nefsü levvameden başlar. Kardeşlerim, nefsü levvame sahibi olan bir mümin, yani nefsü levvame konumunda olan bir mümin, işlemiş olduğu günahların farkına varır. Çok günah işliyordur. Ancak o günahların farkına varır, kendini hesaba çeker. Nefsini telin eder, lanetler. Ey nefis, senin bana yaptığın bir takım kötü telkinatlar beni Kur'an'dan ayırdı, beni yoldan çıkardı.
Ancak kardeşlerim, tövbe ettikten sonra kesinlikle nefsü levvame babında olan mümin günahlarına yine geri döner. Yani tövbe-i nesuhi kavrayacak bütünlükte ve imanda değildir. Nefsü levvame sahibi bir insanın kalbinde iman hücresi vardır fakat ziyadesiyle nurlu değildir. İman hücresinin şölvesi çok ziyasız, ışıksız, aşırı ışıklı olmadığından dolayı kendisini hesaba çekmekle beraber, nefsini telin etmekle beraber asla o günahlardan vazgeçmez. Akşamleyin tövbe ediyorsa sabahleyin yine aynı günahları işler. İçki içiyorsa içkisine devam eder. Kumar oynuyorsa yine devam eder. Günah olduğunu fark eder fakat imanı hakikati nurlu ve ehli sekinet olmadığından dolayı günahlarından bir türlü vazgeçemez. Kardeşlerim, eğer o mümin günahlarından vazgeçse zaten nefsi mülhime sahip olacak. Ve mutu kable ente mutu sırrına mazhar olacak. Nefsü levvame sahibi olan mümin günahlarından vazgeçemediğinden dolayı nefsini hesaba çekse bile nefsi emmarenin zulmetinin farkında değildir. Değerli kardeşlerim, nefsü levvame sahibi olan bir mümin günah ve sevap arasında gider gelir. Yani tövbe eder, iman hakikatin kimliğini kavrar. Fakat yine aynı günahlara dönerek adeta hayatı günah ve tövbe arasında gitgel yaşar. Eğer böylece yıllarca sürerse ve bir ins, bir mümin nefsü levvame kapısında hayatını sürdürür ve vefat ederse, onun hali ehvali ahiret yurdunda Allah'ın rahmetine kal- kalmıştır. Allah'ın affediciliğine kalmıştır. Rabbim dilerse o insanı, o mümini günahlarını tövbe eder, cennetine kor.
İsterse günahlarının muktezasınca onu ehli cehim yapar. Kardeşlerim, nefsü levvame kapısında olan bir mümin kesinlikle, bak kesinlikle ibadetlerden mahrumdur. İbadetlerden mahrum olduğundan dolayı iman hazzından yoksundur. İbadet lezzetinden yoksundur. Ne yapar? Bir gün caminin bahçesinde otururken herkes namaza gitmiş, o da namaz kılar. Fakat başka yerde olsaydı namaz aklına gelmeyecek. Bu insan hem mümin hem muvahhid, Allah'a iman ediyor ama Kur'an-ı bütünlük içinde olmadığından dolayı kalbindeki iman nurunun ziyası fazla değil. Kalbinde imanı sekinet yok. Ne var? Çok cılız bir iman, yani avamın imanı var. Ve nefsü levvame sahibi olan bir mümin Kur'an okumadığından dolayı, Allah'ın emirlerini hassasiyetle yerine getirmediğinden dolayı, Allah'ı tesbih etmediğinden dolayı onun kalbine ilahi aşktan feyzü feyzat esmez. Yani kılmış olduğu namazından feyiz alamaz, haz alamaz. Cuma namazını bazen kılar ama namazı görevi yapıyormuş gibi kılar. Yani Allah'a kulluk görevini eda ediyormuş gibi kıldığı için namazından feyiz alamaz. Kardeşlerim, elbette ki namazlarımızdan feyiz alabilmemiz için, haz alabilmemiz için, oruçlarımızdan haz alabilmemiz için, bütün ibadetlerimizden feyiz ve haz alabilmemiz için mutlaka ibadetlerimizi Allah'ın rızasını gözeterek eda etmemiz gerekir. Kardeşlerim, nefsü levvame sahibi olan bir mümin Kur'an'ın mesajlarla bütünlük içinde olamaz.
Yani Allah'ın emirlerini hiç dikkate almaz. Düşünür, ben yapmalıyım der. Rabbim beni Müslüman yaratmış, ben neden ibadet edemiyorum diye kendisini hep sorgular. Devamlı sorgular. Akşamleyin kendisini hesaba çeker, sorgular, belki tövbe eder. Fakat sabahleyin kalkınca ne sabah namazına kalkar, ne de sabahleyin kalkınca yine aynı günahlarına devam eder, günahlarla iç içe yaşar. Kur'an'ın emirleri, ilahi mesajlar hiç aklına gelmez. Kur'an okuyan bir insanı dinlemediği gibi kendisi de Kur'an okuma zahmetinde bulunmaz. Çünkü öyle bir zafiyet kendinde hissetmez. Nefsü levvame sahibi olan bir mümin her zaman tövbe eder. Tövbe onun için artık yapboz tahtası haline gelmiştir. Tövbe ediyor, iman hücresini aydınlatacağı, nurlandıracağı hususunda tövbe ediyor, namaza döneceği hususunda tövbe ediyor, Kur'an'ın mesajlarla bütünleşeceği hususunda tövbe ediyor. Fakat yine tövbesinden vazgeçiyor. Nefsü levvamede olan bir insan mümindir fakat imanı kamil değildir. Ehli takva meziyeti o müminde yoktur. Tasavvufta ve tarikatta böyle, bu konumda olan müminlerin haline ne denir kardeşlerim? Avamın imanı denir. Yani Kur'an'ı araştırmayan, dünyadaki Allah'ın zahiri ayetlerine bakarak Allah'ı hissetmeyen, günübirlik günah işleyen, bazen de sevap işlemeyi ihmal etmeyen müminin imanı nedir? Avamın imanıdır ve konumu da nefsü levvamedir. Değerli kardeşlerim, nefsü levvame sahibi olan mümin beynamazdır. Namazını bazen kılar, bazen kılmaz. Mescidin yanında otururken o ezan okunmuştur, namazını kılar veyahut da bir arkadaşıyla gider namazını kılar veyahut da mescidin yakınında geçiyordur. O anda ezan okunmuştur, namaza gider. Başka zaman namaz kılmak aklına gelmez. Beş vakit namaz kılmadığı gibi nafile namaz kılmak onun hiç aklına gelmez, zaten umurunda da değildir. Belki ehli takva müminleri tenkit de eder.
Kardeşlerim, cuma ve diğer kutsal günler yine aklına gelmez. Bazen cuma namazlarını kılar, bazen kılmaz. Yani cuma müminin bayramıdır. Hazzından uzaktır. Duygusundan uzaktır. Sadece belki bir duygusal anına rast gelmiştir. O günde cumadır, abdestini alır, namazını kılar. Değerli kardeşlerim, nefsü levvame sahibi olan bir mümin her zaman kendi çıkar ve menfaatlerini önde tutar. Yani diğer insanları görüp gözetemeyeceği gibi yakın komşusu olan mümin ve muvahhid olan Müslümanlarla da hiç ilgilenmez. Bir işe girişmişse mutlaka kendi çıkar ve menfaati vardır. Ancak bu insanın tek özelliği, yani nefsü emmare sahibi olan insandan nefsü levvame sahibi olan müminin tek özelliği nedir? Günahlarından dolayı kendisini ve nefsini hesaba çekmesidir. Pişmanlık duyarak bazen ibadete tevessül etmesidir. Fakat günah işleme hususunda Kur'an'daki menhiyatı idraktan yoksundur. Allah'ın Kur'an'ı mesajlarda emrettiği hususiyetleri idrak edip icra etme hususiyetinden yoksundur. Yüce Rabbimiz günahlarımızı affeylesin. İbadetlerimizi en güzel kabulüyle makbul buyursun. Kardeşlerim, elhamdülillah, sohbetlerimiz Amerika'da, Avrupa'da, Çin'de ve diğer ülkelerde çok az da olsa izlenmeye başladı. Rabbime ne kadar teşekkür etsem azdır. Kardeşlerim, bizim davamız Kur'an'ı mesajların gönülden gönüle taşınması, taşınmasıdır. Bizim davamız Kur'an'ı mesajların insanların hayatı ile bütünleşmesidir. Yüce Rabbimiz günahlarımızı affeylesin. El Fatiha.